Evet arkadaşlar, bugün detoksumun dördüncü gününden merhabalar. <laughs> Ee, şimdi ne yapıyorum? Ispanakları koyacağım. Yani bunun bir sıralaması yok. Öyle söyleyeyim. Ben gene buzdolabı koymayı unuttum akşam. Çok geç yaptığım için. Olsun. Bugün e, maydanoz poşetin dibinde fazla hani iki üç parça kalmasın diye hepsini koyacağım. E, bir tutamdan az bir şey fazla. E, bir tane kereviz sapı. Yarım elma dünden kalan. Ondan sonra bir tane limon tüm koydum çünkü limonum ufaktı. Ve arasına şöyle bir tutam maydanoz koyuyorum bugün. Güzel ödemleri attırsın diye. Şöyle koyalım içine. Bastıralım. Tüm gücünüzü kullanın. <laughs> Evet, hepsi sığacak inşallah. Bugün gene bu bardağı kullanacağım. Su getireyim. Evet, şimdi biraz da su koyacağız içerisine. Ee, bu koyu oluyor. Çok içinde yeşillik olduğu için takılmayın ona. Çünkü e, ben bunu iki, iki etapta içip arasına su dolduruyorum. O zaman hafiften sıvılaşıyor. Evet. Yine mikserimizi aldık. Blenderımızı. Muzlarım artık e, bayağı bir yumuşamaya başladı. Ondan dolayı şimdi e, içeceğim daha da tatlı olacak. Hı. Evet. Şimdi bakın çok koyu olduğunu göreceksiniz. Evet. Şimdi ben bunun içerisine su katacağım biraz. Ve bunun hepsini içeceğim. Böyle dursun bu. Hatta buzdolabı koyayım. O zaman bana afiyet olsun. Arkadaşlar herkese günaydın tekrardan. Ee, detoksumu yaptım. Biraz işlerim vardı. Onları hallettim. Şimdi e, Biraz alışveriş işim var. Alışverişimi halledeceğim. Ondan sonra şeye gideceğim. Eve geleceğim. Hemen Tuğba'yla spor yapacağız. Poşetleri görüyorsunuz. Ben de bugün çamaşır sepeti götürüyorum yanımda. Evet. Öyle o zaman. Şimdilik haydi yola gidelim. Evet arkadaşlar. <laughs> Ben geldim. E, ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Valla ben var ya böyle detoksu içince çok hani böyle kendime e, bugün dördüncü gün e, kendime bayağı bir böyle biraz daha enerjik, fit hissediyorum. Tabii ki yemek yedikten sonra biraz hmm, oluyorum ama olsun. <laughs> O kadar da olacak. E, ama gün içinde de yoruluyorum. Yani ona diyecek bir şey yok. Gerçekten e, <laughs> spor <laughs> ilk, hani bayağıdır spor yapmıyoruz. Bir de yani daha doğrusu ben yapmıyorum. <laughs> Tuğba'yla challenge yapıyoruz şu an. Ee, yirmi bir gün her gün yapacağız. Pazar günü haricinde. Bugün cumartesi yani. Ee, yarın dinlenme günümüz. Ya bacaklarım ağrıları gitmeye başladı. Ee, ama kendimi böyle biraz daha e, fit, hani ağrılar gitmeye başlıyor. Kendimi biraz daha fit hissetmeye başlıyorum. İnşallah bu e, daha da çok olacak. Yani arkadaşlar hepinize gerçekten çok çok tavsiye ederim. Ee, şimdi nereye gidiyorum onu hemen bir söyleyeyim. Şu an Action'a gidiyorum. Action'dan sonra Türk marketine uğrayacağım. Çok fazla bir ihtiyacım yok. Sadece salatalık alacağım. Bir de kıyma alacağım. Ee, bugün akşam için hiç ne yapacağımı bilmiyorum. Düşünmek de istemiyorum şimdilik. Ama bir brokoli salatası yapmak istiyorum. Canım nasıl böyle bol limonlu brokoli salatası istiyorum. Limon alacağım. Limonum yok. Unutturmayın bana bir zahmet. <laughs> Ee, gideceğim yerde Lidl var. Eğer e, kalabalık değilse oradan alırım. Kalan hani malzemeyi. Ee, öyle başka da bir ihtiyacımız yok Allah'a şükür. Bakalım. Ya aslında nereye gitmek istiyorum biliyor musunuz? Ee, hafta içi ama eğer olur olursa Roermond'a gitmek istiyorum. Outlet Center'a. Oğlanlarla. Ee, kendilerine birkaç bir şey baksınlar. Bakalım. Ama hiçbir şey belli değil. Olabilir de olmayabilir de. Ee, valla Türkiye'de şu an kararsızız. Ee, bakıyorum da e, ayın sekizine kadar, yani yedinci ayın sekizine kadar yolumuz var. Kürşat'ın okulu o gün bitiyor. Son. Ee, o zamana kadar bakalım kanunlar ne kadar kanun değişecek. Ne gibi kanunlar gelecek, ne gibi kanunlar gidecek ona göre olacak.
Merhaba arkadaşlar. Gene yoldayım. Ee, şu şekilde alışverişimi yaptım. Eve gittim. Osman hazırlandı. Hemencik e, orada ben de YouTube videomu attım. Cumartesi videomu yani. Ee, şimdi nereye gidiyoruz? Yemek yemeye gidiyoruz. Ee, Türk restoranına gidiyoruz. Karnımızı doyuracağız. Ee, makarna falan yani ya da pirinç, patates kızartması falan yemeyeceğim. Ben ızgara salata yiyeceğim. Bunlar da ne istiyorsa yiyebilirler yani. Lütfen abartmadan.
Hani çok pahalı oldu.
<laughs> Pahalı olacak. Bilemeyeceğim artık.
Çok masraflı oldu.
Biraz uzak bir yer, biraz e, mesafeli bir yer ama en azından e, güvendiğimiz bir yer. E, Monheim, e, Leverkusen tarafında Langenfeld yazıyor. on altı yani yirmi iki kilometre uzaklıkta. Neyse bir boğaz için ta oraya gidiyoruz ya, helal olsun bize. E, sporumu da daha yapmadım. Onu yemekten bir saat sonra yapacağım yani eve gidince. Biraz iş güç yaparım. Ondan sonra e, spor yapacağım. Bakalım nasıl geçecek günümüz. Daha akşam yeni oldu canım. Daha saat yediye geliyor. Yemek yemeye erken gidecektik ama e, birilerini bekledim yine malum. Ancak bu saat oldu. Olsun, yapacak bir şey yok. O zaman birazdan tekrardan görüşürüz. Görüşelim. Hadi görüşelim. Evet.
Yapma bana.
Osman resim yapıyor. Biz de Kürşat'la arabaya doğru yürüyoruz. Karnımızı doyurduk. Allah bereket versin bize. Allah olmayanlara da versin inşallah. Kürşat.
Tamam ya.
Osman benim videoda gözükmek istemiyor arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bir dahakine yorumları bekleriz. Hadi arabaya binelim de eve gidelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an ecel teri döküyorum sanki. Osman bir yandan nargilelerini temizliyor. Ee, Valla şuradan görüyor musunuz? Bakın şuradan şıpır şıpır damlıyor. Full time e, challenge'e katıldım. Üçüncü challenge'ı yaptım. Yarın tatilim. Pazartesi günü dördüncü challenge'ı yapacağım. Tabi bu arada ben bir de başka e, kol hareketi, karın hareketi falan yapıyorum. E, yani şu an <laughs> ne anlatacağım bilmiyorum. Ee, evet. Şimdi ben e, bir şey sipariş etmiştim. Onu size göstereceğim. Açılışını yapacağım. Sadece büyük kartonu açtım. Ee, kendisini açmadım. Bir de Action'dan ufak tefek bir şeyler aldım. Ee, onları sizlere göstereceğim. Gösterdikten sonra veda edelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size ne aldığımı Action'dan. Şöyle bir tepsi aldım. Ayaklı. Şu şekilde gözüküyor. Ee, şöyle görüyor musunuz? Şu şekilde çok hoşuma gitti. Yamuk değil. Orada denedim. Düz. Şu an altta muşamba var. Ondan sonra hı. şöyle ufak bir tane tahta tepsi aldım. Yalnız bunlar buraya mı Türkiye'ye mi karar vermedim. Sadece hoşuma gittiği için aldım. Sonra şöyle bir e, mumluk. Şamdan mı artık ne diyorsunuz ondan. Sonra şunlar indirimdeydi. İki tane böyle sepet aldım. Bunları Türkiye'ye götüreceğim. Burada benim var. Ee, bir de şu şekilde ufağını aldım. Bunlar havlu falan içine koyuluyor, işte tarak falan güzel oluyor. Şu şekilde. Şöyle içine koyabilirsiniz. Ben de böyle koydum. Ay çok yoruldum. Sonra böyle ayna aldım. Ee, yuvarlan koltuk kalmamış. Olsaydı Türkiye alacaktım. Buraya siyah kenarını aldım. Dört köşeli vardı ama karar veremedim. Daha düşüneceğim. Nasılsa geri gelir diye düşünüyorum.
Sonra şöyle tabak aldım. Kahvaltılık olarak dört tane. Yani misafir gelirse mesela iki üç kişi bir yana kek bir şey koyup mesela yanına fincan da koyabilirsiniz. Sonra böyle sunumluk işte. Sunumluk dediğim işte sarma falan böyle börek çörek masaya koymak için uzunlamasına. Bunları aldım. Valla kaç para verdim? otuz falan hemen hemen verdim. yirmi sekiz otuz kaç küsur arası. Evet, aldıklarım bunlar Action'dan. Arkadaşlar şimdi diğer karton şurada. Bir karton çıkarmayacağım. Bunu çıkaracağım. Ee, ismi Pranamat Eco e, masaj, pilates falan. Pilates nereden çıktı ya? <laughs> Akupunktur gibi bir şey. Ee, araştıracağım bunu biraz daha. Ee, Türkçesini anlatmasını falan bakacağım. Ee, Ebru Ergüner'de gördüm. Aşağıya yazacağım. Ebru Ergüner'de ee, Instagram'da e, tanıtımını yaptı. İlk önce kendisi tabii ki e, şöyle bir şey. Ee, arkadaşlar Ebru Ergüner böyle şeyleri ilk önce kendisi kullanıyor. Ondan sonra tavsiye ediyor. Uzun süredir de kullandı ve e, çok çok memnun kaldı. Benim de zaten sırtım belim ağrıyor. Onun için dedim hadi deneyeceğim. otuz gün deneme sürem var. Ee, kendim aldım. <laughs> Yani tanıtım değil. Ama size göstermek istiyorum. Ee, gösterdikten sonra şöyle bir hafta falan kullanacağım. Ondan sonra size tam olarak neticeyi söyleyeceğim. Şimdi paketi açalım. Evet, paket açılımı yapalım sizinle. Daha açmadım ben de. Evet. Şöyle bir şey. Yani o kadar çok bakayım. Oo, bayağı sivri. Al. Bu yastık arkadaşlar. Kafanızı koyuyorsunuz. Normalde bunun üzerine işte atletle ya da atletsiz yatmanız lazım. Ama ilk başta alışana kadar tişörtle, atletle yatacakmışsınız. Çünkü bunlar e, bayağı bir batıyor. <laughs> Bu yastık gördüğünüz gibi. Şöyle bir yastığı var. Ee, bir de şey yapabiliyorsunuz. Fermuarı var arkadaşlar. Yani yüzler terlendiği zaman falan böyle çıkarıp yıkayabiliyorsunuz rahatlıkla. İçinde de e, ne var içinde? Bir bakalım. Diyorum ya paketi ilk, yani e, gördüm hemen sipariş ettim, tamam dedim. Ebru dedim söylüyorsa dedim kesin dedim bunda bir şey var. E, deneyeceğiz. <laughs> İçindekinin de fermuarı varmış arkadaşlar. Hmm. Aa, şey var içinde, görüyor musunuz? Bitki şey kabukları var.
Bir saniye. Geldim. Ee, ondan sonra bir tane de döşeği var. Şu şekilde. Bir döşek. Yani bakayım benim yarım kadar işte boğazımdan aşağıya kadar. Bayağı bir bakın. Görüyor musunuz? Bayağı bir dikenli. Şimdi kitapçığına bakacağım ben. Bunların çakmaları da var. Yani arkadaşlar ucuza kaçıp da çakmaları almayın. Ee, onlar çünkü Çin'de falan üretiliyor. Şöyle oturayım da <laughs> kitapçığa bakalım. Bakın her türlü kullanabiliyorsunuz. Şöyle. Görebiliyor musunuz? Hı. Bakın otururken kıyafetle tabii ki e, her türlü her şekil kullanabiliyorsunuz. Üzerinde spor da yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Onu ben e, şeyde izledim. Bakalım Türkçe yazıyor mu içinde? Meksika Prastovic. Ha, das Mas das e, Pranamat Eco Massage Set. E, Türkçe'de var mı ki acaba? Türkçe. Pek zannetmiyorum ama belli de olmaz. Yok vallahi Türkçe yapmamışlar. Arkadaşlar Türkçe yok. Neyse Almancadan bakalım. Buchweizenschale. Ee, kara buğday, kara buğdayın kabukları var içerisinde arkadaşlar. Ee, Anwendung, kullanışı diyor. Legen Sie den Pranamat Eco Matte oder Ihr Kopfkissen auf eine ebene Fläche, düz bir yere koyun diyor. Legen Sie Ihr Kleidung ab. Üzerine çıkarın diyor. Senken Sie sich vorsichtig in den bequeme Position auf dem Rücken diyor. Yani diyor yavaştan diyor e, sırt üstü yatınız diyor. E, yani şu şekilde yatınız diyor. Auf den Seite e, zweiundzwanzig, neunundzwanzig yani nasıl kullanıldığını e, gösterecek. İlk mesela kullandığınızda nasıl e, diyor. Bei der ersten Anwendung von können anfängliche Beschwerden auftreten. İlk önce e, hani böyle ağrılar ya da herhangi bir batmalar falan e, hissedebilirsiniz diyor. Olabilir diyor. E, üç beş dakika sonra diyor e, ısınmayla diyor e, ısınma olacak diyor. Isındıktan sonra diyor böyle diyor kıpraşma olacak diyor. Kımıldama gibi böyle. Öyle bir his verecek size diyor. Ha, e, yeni başlayanlar için e, sana daha rahat olsun diye mesela döşek gibi böyle yumuşak bir şeyin üzerine koyunuz diyor. Onun üzerinde ya da koltuk gibi bir yere koyunuz diyor. Altına da e, Altına da battaniye koyun diyor. Yumuşak esnek olsun diye. Ee, ondan sonra heh, kullandıktan sonra diyor e, cildinizde yani vücudunuzda kızarıklar olabilir diyor. Bu da e, bunun amacı zaten birkaç saat sonra o geri gidiyor. Şimdi bakalım yirmi iki yirmi dokuz dedi. Ha, yirmi iki. Bakın bu şekilde on on beş dakika yan. Bunda bakın yastığı var. Yas-, ayak içinde var. Ben ayak için sipariş etmedim. Gerek yok dedim. Ee, belinizin altına ya bir yastık koyuyorsunuz ya da yastığını aldıysanız böyle belinizin altına yastık koyuyorsunuz. Ee, bu ayrıyeten bir masaj. Ee, bu da karın masajı. Bu yan, bu bacak altı. Yani güzel şeyler var. Ee, bakacağız. Sırt ağrısı için çok çok güzelmiş. Bakın mesela bu şekilde yatabiliyorsunuz. Ee, ne diyor? Schlafen gehen, yatağa gidin diyor. Yani yatmadan önce diyor, pardon. Bunda da e, ne yapmışlar? Heh, işte paydos yaparsanız böyle masaj yapabilirsiniz. Asıl amacını tabii ki yazmamışlar mı? Yazmışlar, ben mi görmedim? Yani cildinizin altında bir şey var e, ve bu e, dikenler oraya geliyor. E, siz kalktıktan sonra üzerinde e, böyle ayrı bir hormon mu ne bir şey salgılıyor. Ben onu bir iyice araştıracağım. Size kesin bir bilgi vereceğim. Ama yalnız e, ben bunu bir <laughs> denemek istiyorum. Bakalım, e, bakalım nasıl deneyeceğiz. Geliyorum. Ben şimdi sırt için olanı deniyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, e, yattım şimdi üzerine. E, amacı zaten batması. <laughs> Bayağı da güzel batıyor. Ama e, bir şey değil mi? Böyle bir e, rahatsız edici bir batma değil. Onu söyleyeyim ilk öncelikle. Böyle güzel ya. Hoşuma gitti. <laughs> Hoşuma gitti. Ee, güzel. Hatta bunun üzerine şöyle bacağınızı kaldırıp spor da yapabiliyorsunuz. Onu gördüm. Ama gerçekten e, böyle bir rahatlatıcı var. Rahatlatıyor insanı. Evet. İnşallah memnun kalırım. Evet arkadaşlar, bir saniye çevireyim. Bir tekrardan şöyle bir bakalım. Gözden geçirelim. Ondan sonra bir kahve yapalım. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Şu şekilde bayağı sivri yani. Ama sırtınızda gerçekten o, yani şu elinize battığı kadar, elinize battığı kadar e, sırtınıza o kadar aman aman hissetmiyorsunuz. Ya da ya da benim derim mi çok kalın acaba? Evet, denedikten sonra devam size ileteceğim. otuz gün deneme sürem var zaten. Bakacağız.
Arkadaşlar şimdi kendime e, tarçınlı ve karanfilli Türk kahvesi yaptım ama Türk kahvemi az koymuşum. üç fincanlık ayarladım ama bir fincanlık kahve vardı. Neyse bugünlük böyle olsun. Tadına bakacağım. Güzel. Karanfil az daha az koyabiliriz arkadaşlar. Çünkü kahve, belki de kahve fazla yoğun değil, on, fazla yoğun değil ondandır. Arkadaşlar inşallah beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Ee, ben <laughs> gerçekten bütün gün yoldaydım neredeyse. Ee, videoyu düzenledim, attım derken geri iki buçuk saat gösterdi. Kriz geçiriyorum yani bu internet beni öldürecek bir gün. Dedim hadi gideyim dışarıda işlerimi halledeyim. Ee, şimdi bu statifi yani bu tripodu fazla yanında taşıyamıyorum. Çok ağır oluyor. Hani sonuçta ben sadece gezmeye değil de alışverişe gittiğim için zıt pıt elimde e, taşıyamıyorum. Bir sorun oluyor yani. İnsanlar maskeyle zaten gıcık gıcık bakıyor. Ee, onun için ilk öncelikle öyle. Ondan sonra e, yemeğe gittik. Orası da tabii ki herkes tedirgin. Masaya gidene kadar maskeyle ondan sonra yemek yiyorsun falan filan. Ee, orada da çok fazla bir şey çekemedim ama iyi kötü az da olsa ucundan çektim. Ee, sporu da azıcık ucundan çektim size. Ee, sadece ayaklarımı çekebildim. <laughs> Üstü daha çekmiyorum. Ee, utanıyorum. <laughs> İnşallah yavaş yavaş. Yemek yapmadım çünkü dışarıda yedik. Ee, gün içinde ne yedim onu hemen size bir özet geçeyim. Ee, sabahleyin gördüğünüz gibi detoks suyumu içtim. Ee, öğlen çok geç olmuştu. Saat iki miydi üç müydü? Ee, bir tane muz yedim. Çok acayip şekerim düştü. Arabada tek muz vardı maalesef. Eve geldim. Neyse e, ondan sonra başka ne yedim düşünmem lazım. E, Studentenfutter, hani şu badem, fıstık, üzüm hani karışımı var ya. Osman'ı bekliyordum. Artık o kadar çok acıktım ki yani elime <laughs> ne geçse onu yiyeceğim. O şekilde oldum. Ondan sonra şey yedim. Ee, şey avucumun içinden daha az yani şu kadar bir şey. Şöyle. O karışık fındık çerezden yedim. Çiğ tabii ki. Ondan sonra bayağı bir vakit geçti. Osman geri bir saati geçirdi hazırlanması. Allah'ım ölüyorum açlıktan. Ee, şeyim vardı. Mısır gevreğim vardı. İçi böyle çikolata parçalı. Ee, şöyle avucumun içi kadar bir de ondan yedim. Aa, yeter artık gidelim <laughs> dedim. Ben çok acıktım. Neyse gittik. Ee, bayağı bir karnımızı doyurduk. Geldik. Ekmek yemedim. Onu söyleyeyim. Pilav da yemedim. Ee, bulgur da yemedim. Patates de yemedim. Yani kızartması. Sadece ızgaramı yedim ve salata yedim. Mezeden de aldım tabii ki yoğurtludan falan, acıdan. Bütün gün yediklerim bu. Onun dışında kesinlikle ağzıma bir şey sürmedim. Bir fincan kahve içtim. Bugün hiç kahve içmedim. Ve bu Türk kahvesi de ikincisi.
Ee, bakalım hayırlısı, güzel gidiyor. <laughs> Ee, inter, intermittent fastına başladım yani. Bugünden itibaren iki üç gündür dikkat ediyorum ee, ve bugün ona başladım. Yani saat sekizden sonra kesinlikle hiç ama hiçbir şey yemiyorum. Sadece içiyorum. Onlar da şekersiz falan işte. Süt de içmiyorum. Yarın saat kaçta? Bir saniye bakayım. Hemen söyleyeyim. Yarın saat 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 neredesin? Heh. <laughs> Buldum. Ee, yarın saat kaçta yiyeceğiz? Evet, saat sekizden on iki kadar. Yani yarın saat on iki. Yani benim yaptığım on, on altıya sekiz. Yani on altı saat yemek yemiyorsunuz. sekiz saat yemek yiyorsunuz. Ee, erken olanı yazıyor çünkü. Ee, dediğim gibi akşam saat sekizden sonra kesinlikle hiçbir şey yemiyorsunuz. İki öğün tutun. Bir de ufak bir aralık, o kadar. Yetiyor yani, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar inşallah beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Beğendiğiniz bir video olmuştur. İyi ki benimlesiniz. İyi ki beni izlediniz. İnşallah sonuna kadar izlediniz. Ee, şurada ya da şurada bir abone linki çıkıyor. Benim kafam çıkıyor. Ona tıklarsanız <laughs> bana abone oluyorsunuz. Ondan sonra e, şu üstlerde bir yer süpürge yapıyor. Şu üstlerde bir yerde bir önceki videolarımda izleyebilirsiniz. Ayrıyetten şurada ya da şurada bir yerde Instagram hesabım çıkıyor. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Orada da günlük bir şeyler elimden geldikçe paylaşmaya çalışıyorum. Ah, yeter artık yani. Bıktınız benden bugünlük. <laughs> O zaman ne diyoruz? Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi ilk önce Allah'a, sonra kendinize emanet ediyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Kalbimi de size bırakıyorum.